Eser. Eser.
Ay Diyarbakırlı kardeşim. Evet sayın seyirciler. Bir evet hayır programıyla daha karşınızdayız. Diyarbakırlı mısınız Bayrağacı?
Evet babam.
Kazandım.
Eser. Eser. Eser! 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 Eser!
Üzere. Merak ettim soruyorum. Bu program evet hayır programı mı? He babam yok babam programı mı? Ben anlamadım. Siz anladınız mı?
Yok babam. Coca-Cola iki oldu ha.
Mikrofona geliniz, kameraya doğru. Evet veya hayır demeyeceksiniz.
Yok baba.
Peki. Nişanlısınız Bayrağcı.
He baba.
Nişanlınızdan sık sık mektup alıyorsunuz tabii.
Yok babam nerede?
Yazmıyor mu?
He babam yazmıyor.
Niye yazmıyor?
Sana ne vazife babam yazmıyor işte.
Peki onunla evlenecek misiniz?
He baba.
Resmini gösterebilir misiniz?
Yok ulan hadi git. Sana ne resimden?
Git işine be! Bir daha bu oyunu hiç oynamayacağız seninle.
Kola 3 oldu.
Bir günde evet de.
Kolalar 3 oldu diyeyim 3.
He babam, he babam.